Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için haftalık enerjilere niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım haftalık enerjilerde siz sevgili oğlakları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Arkadaşlar bu videoya ne zaman denk gelirseniz 7 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için 3 kart çekeceğim. Tılsım ikilisi, tılsım altılısı ve mahkeme kartı. Bir kart daha çekelim. Kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Özellikle de tılsım ikilisi sizi Oğlak Burcu'nu temsil ediyor. Burada bir şeyler için tedirginsiniz. Ortaya çıkmasından korktuğunuz, endişelendiğiniz bir şeyler olabilir. Yani gizli bir borcunuz vardır, bir alacak verecek meseleniz vardır ya da işi bırakmışsınızdır, kimseye söylememişsinizdir gibi. Yani burada bir şeylere dair bir tedirgin olduğunuz, endişe duyduğunuz enerjiler mevcut. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir diğer enerji ise devam eden bir hukuksal süreciniz olabilir. Bu yüzden ben bu süreci kazanabilecek miyim, hakkımı alabilecek miyim gibi kaygılar, endişeler de duyuyor olabilirsiniz. Niyetlerinizle ilgili çok güzel gelişme yaşayacaksınız. Yani olmaz dediğiniz bir şey olacak, gelmez dediğiniz bir şey gelecek. Ve kılıç dörtlüsü tılsıması. Dualarınız kabul oluyor sevgili oğlaklar. Siz bir işten sıyrılacaksınız. Yani buradaki sıyrılmaktan kastettiğim şey bir şeyleri dengeye getirmeyi başaracaksınız. Bir şeyleri kontrol altına almayı başaracaksınız. Dua ettiğiniz, dilekler adadınız, bir muradınız gerçekleşecek. Bu gelecek olan bir nasip ve güçlü bir kişiden gelecek olan bir nasiple olacak sevgili oğlaklar. Bir kart daha çekmek istiyorum ve yeniden bakın kuş misali hafifleyeceksiniz. Yeni bir başlangıç. Sıfırdan başlamak. Büyük bir yükünüzden, büyük bir külfetten kurtulacaksınız. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için.
Değnek beşlisi, güneş kartı, kılıç onlusu, değnek dokuzlusu, kılıç kraliçesi, değnek prensi, değnek kralı ve kılıç şövalyesi. Şimdi kılıçlar bizim zihnimizi temsil eder sevgili oğlaklar. Yani özellikle de son 5 gündür ya da 5 haftadır sürekli zihninizde bir karmaşa, kargaşa yaşıyor olabilirsiniz. Hani vesvese deriz ya arkadaşlar, kaygılı, endişeli sürekli bir vesvese içerisinde hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Özellikle de öfke duyduğunuz bir kadına karşı. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın enerjisi var. Bilenmek deriz ya arkadaşlar. Yani sanki bir kişiye karşı böyle sabrediyorsunuz ama sürekli o sabrettiğiniz, içinize attıklarınız hep zihninizde konuşturuyorsunuz. Yani burada tam olarak böyle bir enerji var. Şimdi burada bir öfke patlaması var ama bu öfke patlaması size iki ihtimal açabilir. Birincisi bu kişiyle hayatınızı yani tamamen iletişiminizi koparmak ya da bu gerginliğin daha çok büyümesi gibi. Biraz burada daha akışta kalmanız gerektiğini, daha böyle sabırla hareket etmeniz gerektiğini, doğru zamanı beklemeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Öfkeyle hareket etmek, fevrilikle hareket etmek ise sonra biraz pişmanlık yaratabilir. Bu yüzden de evet, öfkeniz, kızgınlığınız var. Ama güneş kartı diyor ki sabırlı olun çünkü bu durum artık bir netliğe kavuşacak. Söylemek istediklerinizi söyleyeceksiniz ama zamanı geldiğinde. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Ermiş kartı, kule kartı, yıldız kartı ve değnek onlusu. Şimdi burada bir yıkım var. Yıkımla beraber bir iyileşme var ve ölüm kartı. Evet, 3 büyük arkana kartı geldi. 3 büyük arkana kartı demek arkadaşlar. Yani büyük arkanalar büyük etkiler yaratmaktır. Şimdi Ekim ayı içerisinde ben bu videoyu çekiyorum. Videoya ne zaman denk gelirseniz 7 günlük sürece niyet alabilirsiniz. Özellikle de Ekim ayı içerisinde bu videoya denk gelen arkadaşlar hayatınızda yıkımlarla beraber yeni başlangıçlar olacak. Bu yaşadığınız yıkımlar sizin hayrınıza olacak. Yani bazı kişilerin gerçek yüzünü görüp hayatınızdan çıkarmak, kendinizde büyük bir uyanış yaşamak, farkındalık yaşamak. Bakın ermiş kartı, ölüm kartı, kule kartı, yıldız kartı. Yani bir şeyler yıkılacak, bir şeylerde gözünüz açılacak ama bu sizin hayrınıza olacak. Ve değnek onlusu. Artık bir şeylerde kendinize haksızlık yaptığınızı, nerede durmanız gerektiğini, ne kadar sorumluluk almanız gerektiğini farkına, bilincine varacaksınız. Şu ana kadar aileniz ya da eşiniz, partneriniz fark etmeksizin. Yani aileniz derken anne baba gibi Arkadaş, eş, ilişki fark etmiyor arkadaşlar. Sorumlulukları hep siz üstlenmiş olabilirsiniz. Her zaman kendinizi sorumlu hissetmiş olabilirsiniz. Artık burada kartlarımız diyor ki bir dur, bir nefes al, bir şeylerde aydınlan. Nerede hata yapıyorsun? Neden sürekli kendini aynı noktada görüyorsun? Burada artık kendinize bazı şeyleri sorgulamanız, size hizmet etmeyen bazı davranışlarınızı bırakmanız, sonlanmanız ve akabinde gelen o iyileşme süreci. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, buradaki kart kendini attı. Kılıç Prensi, Güç Kartı, Tılsım Kralı ve Ay kartı. Bir kart daha çekelim, kupa onlusu. Şimdi kupa onlusu arkadaşlar bir tamamlanmadır. Bir niyetiniz, bir isteğiniz, bir hedefinizle ilgili yaşayacağınız bir gelişme, alacağınız bir haber hem sizi güçlendirecek hem de böyle bir hedefinizle ilgili bir tamamlanma enerjisini götürecek. Şu anda bu durumla ilgili bir belirsizlik enerjisi sizi korkutuyor, endişelendiriyor olabilir. Yani bu süreç uzamıştır, bir şeylerin ters gittiğini düşünmüş olabilirsiniz. Bundan dolayı kaygı, endişe yaşıyor olabilirsiniz. Bu bir iş başvurusu olabilir, beklediğiniz paranın gelmesi olabilir, bir yatırımın bir süredir kötü gitmesi olabilir gibi gibi. Yani burada daha çok parayla ilgili, işle ilgili bazı sıkıntılardan dolayı yaşadığınız belirsizlikler size ruhsal anlamda biraz, biraz böyle karamsarlığa çekmiş olabilir. Ama bu hafta süreç, yani bu haftalık enerjilerde ya da bu hafta içerisinde ne zaman denk geliyorsanız arkadaşlar alacağınız haber, yaşayacağınız gelişme sizi mutlu edecek ve güçlendirecek. Bir de böyle rahat bir nefes almanızı sağlayacak. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, araba kartı. Bir şeyler artık kontrol altına alınıyor. Fark ettiniz mi sevgili oğlaklar? Yani tarotla ilgilenen arkadaşlar vardır muhakkak aranızda. Çok büyük arkana kartı geldi. Yani Ekim ayı içerisinde sizi büyük etkiler bekliyor. Hayatınızın birçok alanında değişimler, dönüşümler yaşayacaksınız. Yıkımlar var ama bu yıkımlar sizin hayrınıza olacak. Artık hayatınızın kontrolünü maddi ya da manevi fark etmeksizin elinize almanız gerektiğinin farkına, bilincine varacaksınız. Şimdi son olarak 5 kart daha çekelim siz sevgili oğlaklar için. Aziz kartı, Tılsım Şövalyesi, Kupa Kralı ve Kupası. Size bir evlilik teklifi var. Eğer flört aşamasındaysanız ya da böyle yani sevgili bir evlilik teklifi, eğer niyetinizdeki kişiyle bir yakınlaşma içerisindeyseniz, daha yeni yeni başlayan bir enerji varsa gelecek olan bir teklif. Niyetinizdeki kişiden dualar ettiğiniz kişi için bir adım alacaksınız siz.
Size karşı yoğun duygular besleyen, sizinle ciddi niyetler içerisinde olan bir kişiden alacağınız çok güzel bir adım ve bununla beraber bir hediye var sevgili oğlaklar. Şeytan kartı, kılıç üçlüsü ve tılsım beşlisi. Bir kart daha çekelim ve kılıç beşlisi. Şimdi burada bir diğer enerji ise size sırtını dönüp giden özellikle de bir evlilik enerjisi. Sizi belki üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan dolayı üzen, size haksızlık yapan ve haksızlık yaptığının farkında, bilincinde olup pişmanlık enerjisi olan bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Yani bu kişi sizi üzdüğünü, kırdığını, yaraladığının farkında. Özellikle de bir üçüncü kişi enerjisi girmiş olabilir aranıza. Sizi bu süreçte ya da bu evlilikte özellikle de son 5 aydır ya da 5 yıldır oldukça yalnız bırakmış ya da sizi ihmal etmiş olabilir. Peki şimdi konuşturma kartı çekelim. Karşınızda olsa ne söylemek ister burayla uyumlanan arkadaşlar? İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum. Seni unutamadım, unutamıyorum. Bir kart daha çekelim. Duygularımdan emin değilim. Evet, bu kişi bir şeyleri bahane ederek sırtını dönüp gitmiş olabilir. Ama bir pişmanlık enerjisiyle atılacak olan bir adım var sevgili oğlaklar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.